Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. otuz Ekim iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Batikent Uğur Mumcu Mahallesi'ndeyiz. Bir tane mustakil evimize Buderus G B yüz yirmi iki arkadaşlar altı otuz dikey baca kombi montajı yaptık. Şöyle çatıdan baca görünümü. Şöyle etrafı da çekeyim. Uğur Mumcu Mahallesi burası. Hemen Ostim'in yan tarafı. Yukarıdan buraya kadar dediğim gibi altı otuz arkadaşlar. E, bacamızı gönderdik. Baca kitimiz dahil. Güzel bir montaj oldu. Birazdan aşağıdan montajını da çekeceğiz. Burası mustakil. E, kenara, herhangi bir kenara, yani balkon tarafına kombi takacak yerimiz yoktu. Aşağıda göstereceğim onu. Ondan dolayı da kombimizi baca içi dikey baca uygulaması yaptık arkadaşlar. Hava bugün sıcak. Şöyle etrafı da gösteriyorum. Hemen şöyle. Yani buradan teklif ve fiyat istediğinizde bu videoları atıyoruz. Ondan dolayı da müşterilerimiz e, bakıyor. Şurada bir cami var hemen şöyle. Yani hangi e, nerede ne iş yaptığımızı ondan da referans olarak işlerimizi gösteriyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. seksen dört Evler sitesi şurası. Bacamız böyle oldu. Güzel bir şekilde e, alçımızı, betonumuzu, beyaz çimentomuzu yaptık. Etraf böyle. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Müşterimize hayırlı olsun. Birazdan aşağıda da çekeceğiz. Şöyle güzel bir montaj oldu. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.